101 tatbikatı 2019 Ekim'de. Konu ne? Katılan kim? Johns Hopkins Üniversitesi, Davos, Bill Gates, Melinda Gates Vakfı, Rockefeller. Bir de Amerika'da kanserojen etkisi nedeniyle ürünlerinin daha geçen yıl 650 milyon dolar ceza alan bir firma. İsmini vermeyeyim burada.
Abdullah, bu kayıt
Evet. Küreselleşmeyi etkiliyor, ticareti etkiliyor, sosyolojiyi etkiliyor, psikolojiyi etkiliyor, askeri şeyi her şeyi etkiliyor. Evet. Bilim adamının burada söyleyecek bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla ekranlara, televizyonlar çıkartırken bilim adamının minnacık bir yer verecek. Bu virüse nasıl önlem al? Bitti. Daha ötesi yok. Çünkü
ama ona da gerek yok.
Sınırlı.
Onu aç internette oku.
zaten var. Ayrıca şimdi biraz önce bahsetti, değil mi? Biyolojik savaşı tarihinden bahsetti hoca. Yani çok eski tarihten beri var. Amerika'nın var, İngiltere'nin var, Almanya'nın var, Japonya'nın var. Peki bu biyolojik savaş yok saymak bu milleti kandırmaktır. Bilerekten gözü söylüyor bunu. Hocam birkaç kişi var. Onun dışında zaten şey yapıyoruz. Çünkü herkes aynı şeyi söylüyor. Bu nedenle virüs olayı, biyolojik savaş var mı? Var. Örnek. Amerika İkinci Dünya Savaşı'nda bir taraftan atom bombası bilim adamlarına yapmaya uğraşıyordu. Bir taraftan da Roosevelt'in emriyle 1943'te biyolojik savaş virüs üretimi için talimat verdi. İki koldan gidiyor.
Hı hı.
Başka kol da var. Kimyasal çalışıyorlar. Ancak atom bombası daha erken yapıldı. Eğer virüs daha erken yapılsaydı Japonya virüsle, evet.
O silahı kullanacaklardı.
Japonya'da belki de 100 bin değil 1 milyon kişi virüsle öldürülecekti. Atom bombasıyla 100 bin kişiyi öldüren bir zihniyet virüsle 100 bin kişi niye öldürmesin? Dolayısıyla insanlar diyor ki ya demokrasi, insan hakları, özgürlük var. Devletler bunu yapmaz. Yapmış işte. Yani var olan şeyi niye inkar ediyorsunuz? Şimdi 1969'da Başkan Nixon Utah'ta bir olay oluyor. Koyunlar ölüyor. Bakıyorlar ki sızıntı olmuş. Peki ben bunu durduruyorum diyor.
Tabii.
Durdurdu mu? Hayır. Örnek işte burada attığım tweetlerden bir tanesi var.
Alttan çalışmaya devam etti sistem.
Takipçilerim hatırlar. 2015 yılında Amerika yanlışlıkla şarbon bakterisi gönderiyor. Kendi ülke içinde 51 noktaya 3 farklı dış ülkeye. Biri de Güney Kore. Demek ki Amerikan envanterinde şarbon bakterisi var.
Var, evet.
Ve Kuzey Kore diyor ki yanlış girmiş, bize göndereceklerdi bunu ve bize savaş, biyolojik savaş tehdidi vardı bizim için diyor. Şarbon bakterisini en son en bariz nerede hatırlıyoruz? Hitler İngiltere'ye karşı tehdit ediyor. İngilizler İskoçya'da bir deney yapıyorlar. Şarbon bakterisini bırakıyorlar. Bir kilometrede koyunlar nasıl etkilenecek filan. Sonra Amerika'ya devreye girince ihtiyacı kalmıyor. Ruslar Ekaterinburg'da 1979'da laboratuvar patlıyor. Bana göre patlatılıyor. Biyolojik savaş laboratuvarıymış. Üretim yapılıyor. 1000 kişi ölüyor ve zor kapattılar. Yine Japonlar biraz önce Ertan hocamın birim 731 dediği 1935-43 arasında Çin'i işgal ettiği yerde bir deney yapıyorlar. 15 bin Çin köylüsü ölüyor. Amerikalılar da diyor ki burada insan üstünde yapmış olduğunuz biyolojik deneyin verilerini bize verin.
Seni savaş suçundan yargılamayalım diyorlar generali. Ruslar diyor ki Amerika'nın dünya genelinde 500 tane laboratuvarı var diyor. Bir tanesi de Gürcistan'da diyor. Gürcistan'dakinde 46 kişi deneylerde öldü diyor. Gürcistan'daki laboratuvarı yapan bir Türk firmasıydı diyor. Bize krokileri verdi, şüphelenmiş diyor. Açıklıyor. Yine Hindistan bu virüs olayı çıktıktan 2 gün sonra bir soruşturma başlattı. Çin sınırında bir bölgede Amerikan Savunma Bakanlığı'nın finansıyla Wuhan Viroloji laboratuvarından gelen iki bilim adamı, Hintli'de 10 kişi 12 kişi bir virüs üstünde çalışıyor. Hindistan diyor ki Çin sınırında sen ne yapıyorsun diyor Amerika'ya. Soruşturma açıyor. Ve yakın tarihte 2018 yılında Kanada'da Mayıs'ta başlayan bir soruşturma var. Kanada'daki Viroloji Enstitüsü'nden iki tane Çinli bilim insanı virüs çalmakla suçlanıyor. Ne virüsü? Koronavirüsü. Nerede çalışıyor bunlar? Wuhan'da çalışıyor. Sonra Temmuz'da sınır dışı ediliyor. Yine 2018'in Temmuz'unda Harvard Üniversitesi'nde iki Çinli bilim adamı yine virüs çalmakla suçlanıyor. Havalanında yakalanıyor tüp içerisinde. Şimdi acayip bir, yani şimdi burada anlatmaya çalıştığım bir biyolojik savaşın casusluğu zaten var dünyada.
Ne yapılacaktı bu virüsler?
Sanayi casusluğu yapıyorlar.
Şimdi sürekli suçluyor değil mi? Ne diyor? Patentimizi çalıyorsun diyor.
Evet.
Yani şimdi savaşın şeklinde siber savaş var, vekalet örgütleri var, vekalet devletleri var, istihbarat savaşı var, ticaret savaşı var, bir de biyolojik savaş var. Anlattığımız şey, Rockefeller kime karşı bu tatbikatı düzenliyor? Tatbikatta diyor ki Brezilya'dan bir virüs yayılsa, Portekiz'e geçse, oradan Çin'e geçse, Çin'den Amerika'ya gelse ne yaparız?
Tabii.
Dünyayı sarsa nasıl önlem alınır? Burada diyor en otorite ülke Çin. Çin daha başarılı olur diyor. Bunun sonuçları var. Merak edenler Google'dan bakar. Aynı şekilde 2019 Ekim ayında muhtemelen Çin'deki virüs Aralık'ta çıktı diyorlar ama Ekim'de çıkmış olma ihtimali var. Amerika'da Johns Hopkins Üniversitesi'nde, bu üniversitenin özelliği ne? Genç yetenekler burada eğitilir. Facebook'un sözde sahibi olan Zuckerberg dahil burada eğitilir.
Evet.
Sözde kelimesinin altını çizerek devam et.
Evet. Burada eğitilir, sonra bir şeyin başına getirilir. Yani Johns Hopkins Üniversitesi küresel bir üniversite. Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisinde ama küreselcilerindir. Orada bir virüs tatbikatı yapılıyor yeni.
John araya girdi.
2019 Ekim. Buraya katılanlar kimler? Davos. Dünya Ekonomik Forumu. Dünya Ekonomik Forumu küreselleşmenin küreselleşmeyi organize eden aklın rol dağıttığı bir yer. Her ülkeden insanlar gider oraya, Türkiye'de dahil. Orada dışarıda alınan kararlar orada dikte edilir, oturumlar yapılır. Dünya için neler olacağı tartışılır ve bu son Davos'taki tartışma da dünya nüfusunun fazla olduğu, denizlerin ısındığı, iklimin bozulduğu, nüfusa nasıl çözüm bulunacağı zaten tartışıldı. Bu Event 2000 yani etkinlik 201 tatbikatı 2019 Ekim'de. Konu ne? Katılan kim? Johns Hopkins Üniversitesi, Davos, Bill Gates, Melinda Gates Vakfı, Rockefeller. Bir de Amerika'da Kanserojen etkisi nedeniyle ürünlerinin daha geçen yıl 650 milyon dolar ceza alan bir firma. İsmini vermeyeyim burada.
Abdullah, bu kayıt,
Evet. Bizim en büyük problemimiz aklı kullanamamak. Para pul filan değil. Paran da olsa çarçur edersin. Teknolojinin de olsa kendine sıkarsın. Akıl problemi var bu ülkede. Organize akıl problemi var. Yani sürekli geçmişte analiz yapıyor. Olay olmuş bitmiş, biz o mu oldu bu mu oldu dedikodu yapıyoruz. Batı'daki akıl açayım.
bunu bir açalım. Heh.
Şimdi küçükten beri yetişme şekli olaraktan biz sürekli tarihi anlatılarak büyüdük. Tarih öğrenilmeli kesinlikle. Ama tarih ezberlenilmemeli, nakledilmemeli, analiz edilmeli.
Bir de kimin tarihi, kimin yazdığı tarih.
Evet. Dolayısıyla tarihe doğru bir bakış açısı olmadan günü göremeyiz. Günü göremezsek geleceği öngöremeyiz.
Evet.
İnsanların büyük çoğunluğu televizyondan naklediyor. Nakilci, analizci yok. Adam şakır şakır ezberlediğini anlatıyor.
Şimdi
Bu ne desen bunun adını bilmiyor. İyi desen bunun tarihini anlatıyorsun, kendisini bilmiyorsun.
Tamam.
Abdullah burada bir
Evet.
Bunu
Olan şey think tank. Batı'daki o hocanın üst akıl, benim şeytani akıl dediğim hikaye gelecek senaryolar üzerine çalışır. A, B, C, D, dünyanın 5 yıl, 10 yılı, 50 yılı filan. Biz ekranlarda bir Allah'ın kulu yok gelecek analizi yapan. Fikri olmayan bir ülke nasıl büyür? Paran da olsa teknolojisinin önce değil.
sadece tarihe bakıyor dediniz.
Önce biz dünyanın sistem analizini yapmamız lazım. İnsan vücudunu bir düşünün sayın seyirciler. Düşünün. Beyin var. Beyinden hareketle damarlar, kılcal damarlar, sinirler, kılcal sinirler, lenf damarları, iç organlarımız filan ama hepsi beyinde değil mi? Şimdi ya ben sizin kolunuzdan birazcık et alsam, kessem, şuradan desem koskoca vücut ne olacak, eksilmez olur mu? İnşaat damarını kesersin ölür. Siyah analiz yapabilmek için önce dünyada sistem analizini yapmak lazım. Kim kimdir? Bunun için de paranın tarihine, ezoterik örgütlerin tarihine, dinin tarihine, mitolojinin tarihine bakmak lazım. Hepsi birbiriyle iç içe. Ekranlarda çıkıyorlar böyle ukala ukala. Kardeşim sen bir bilimsel bilgi buldun da biz mi görmedik? Pardon. Eğitmen zaten, bilim adamı da yok. TÜBİTAK'ta uzun süre çalıştım ben. Eğitmen. Kimsenin bir şey bulduğu yok. TÜBİTAK'ın raflarına gidin bakın. Birbirini tekrar eden, birbirinden çalan veri tabanı dolu. Türkiye'nin bilim ayrıldığı para heba edilen bir para. Önce bunu doğru oturtmamız lazım. Şimdi think tank yapmadan bu iş olmaz. Beyin fırtınası. Mesela Amerika'da öğrencilere genelde gelecek perspeksiyonlu şey verilir, tez verilir. Efendim Türkiye ile İran savaşsa harita nasıl şekillenir, ekonomi nasıl olur, bölge dengesi nasıl olur? Bunu bir çalış bakayım denir. Gelecek bu da yayınlanır. Bizdeki eskiden ben çok gülerdim. Çıkar bir emekli paşa, bak Amerika bize saldırı planı hazırlıyor.
Evet.
Ya kardeşim sen <laughs> öyle değil ki, adamlar think tank yapıyor.
Haritanın önünde konuşturulur.
Bunun Türkiye ile Rusya, Türkiye şey mesela Rand Corporation'ın şu an son hazırladığı bir rapor var değil mi? Bu raporda Her yönüyle Türkiye'yi alıyor. Türkiye'nin Rusya, İran, Araplar, Avrupa Birliği, Amerika, Çin her ilişkisi nedir, kendi içi nedir alıyor. Peki bunu batıdaki herhangi bir ya da bir Rand Corporation ya da başka bir think tank yaparsa, aa bakın ne güzel onların verisi diyor. Biz yaparsak niye komplo teorisi diyorsunuz kardeşim? Yok mu Türkiye'de el gelecek 5 yıl 10 yıl diye kitap yazan bir sürü insan var. Neredesiniz? Çıkın 10 yılı yazın bana. Ya da konuşun. Dolayısıyla aydına baktığında çapı ölçersin. Türkiye'nin öyle bir ciddi aydını yok. Gelecekte bir kelime konuşan bir tane Allah'ın kulu yok Türkiye'de ya. Baktığımda akademisyenle cami imamının hiç farkını görmüyorum. İkisi de tarih konuşuyor. Yanlış kişiler çıkıyor ve mevzu yanlış yerden ele alınıyor sürekli olarak da.
Bravo.
Onu anlatmaya çalışıyorum sadece. Çünkü her olayda bile bir şeyin usul esası vardır. Bir stratejisi vardır. Mesela CIA 2015'te oturdu. Kendisini yeniden yapılandırdı. Bilgi problemi yok. Artık analist lazım. Kadromuzu %75 analist olarak düzenliyoruz dedi CIA. Dolayısıyla şu an bilgi problemi yok ki. Bilgi her tarafta var. Google'dan açar bakar nakleder. Biz de bakın insanlara, ben bakıyorum bir tane Allah'ın kulu var mı diye. Bir Allah'ın kulunu şeyini göremiyorum doğru düzgün yani.
Peki yanlış bilgilendirmeye tanık oluyor musunuz bu süreçte?
Eksik bilgilendirme ve bilgisiz bilgilendirme genelde yanlış.
Eksik.
Adam ekonomiden anlatıyor mesela, bakıyorum. Ya kardeşim bu milleti niye kandırıyorsunuz? Çin'deki para kimin? Ya Google'a sıradan biri baksa bile Çin'deki paranın Çinlerin olmadığını görüyor. Yatırımlar kimin? Sağlık sektörü, Çin'in sağlık sektörü Rockefeller'ın elinde. 1860'tan beri giriyorlar, dönüştürüyorlar. Seyircilerimiz bunu hemen test edebilir. Google'dan Rockefeller Foundation.